Sevişelim hasret. İzlediniz mi ya hepiniz? Ben mi izlemedim sadece?
Yaşamak ister miydin? Türkçe pop tarihinin en büyük ismi Serdar Ortaç mı? Eski eşini özlüyor musun?
Kazandı. Helal olsun be. Trix hoş geldin. Trix'i banlayın da. Bu arada Eroyen mi kazandı? Arkadaşlar biliyorsunuz, bilmeyenlere söyle. Ha bunu da şeyi hatırlatayım bu arada. Arkadaşlar Albay biliyorsunuz sizlere Valorant puan dağıtıyor. Yani DC'ye rastgele belli saatte, yani saati belli olmayan yayın saatinde, yayın saati dışında herhangi bir saatte DC'ye anlık bir Valorant puan kodu atıyor. Ve şanslı kim görürse o kodu o giriyor. YouTube videosunu atmış ama YouTube videosu bunu kabul etmediği için yorumlar kaldırılmış. Yani albaylık bir durum yok. Albay geriye çekmedi. Albay silmedi. Bazı kişiler yanlış anlamış. İşte videodan niye silindi falan diye. Albaylık bir durum yok ortada. Otomatik olarak yorumlardan siliniyor. Albay da bugün tekrardan DC attı. Bugün de Eroyen almış galiba. DC'de anlık sohbete bakın arkadaşlar. Bir anda Valorant puan kodu geliyor. 1000 Valorant puan. Bir 10 gündür falan yapılıyor bu. Şansına kim denk gelirse alıyor aslında. Yani bir yerden silmeye ihtiyaç duyacak biri olsa DC atmaz. O konuda yanlış anlayanlar olmuş. Ben onu düzelteyim.
Kumar oynar mısın?
Evet, kesin, kesin oynarım.
Kasıtlı bir skandal yarattın mı?
Sokakta yürümem bile skandal. Her zaman öyleydi. 5-10 saldırı geçirdim. 3-5 kez hapis yattım.
Aleykümselam Ahmet'im, hoş geldin.
3-5 kaza geçirdim.
Çoğuna da yani biz de memleket olarak hakimiz bu hatıraların.
Çok göz önünde yaşadım, haklısın.
Wendy, are you ready?
I am ready.
Is it working?
Yeah.
Okay. Şimdi Wendy bizim yalan dedektörü uzmanımız. Kendisi daha önce CIA ile FBI ile çalıştı.
Evet.
Amerika'dan bizim için geliyor sağ olsun.
Evet.
Şimdi sensörleri senin üzerine bağlayacak.
Yeah, let's do it.
Okay.
İzleyen var mı videoyu? Daha önce izleyen var mı?
Abicim tekrardan hoş geldin.
Hoş bulduk.
Öncelikle senin burada olman tekrar bizim için çok önemli.
Var ol.
Hepimiz yani bir nesil gerçekten seninle büyüdü ve yani o nesili temsil eden çoğu birey burada. Tekrardan teşekkür ediyoruz programımıza konuk olduğun için.
Var ol, var ol.
Kocaman bir alkış alalım Serdar Ortaç için.
Yasa dışı bahis iddiasıyla yargılanıyordu şarkıcı Serdar Ortaç.
Az bas lan. Oğlum az bas. Simitçi ol, kumarcı olma. Allah sizin cezanızı verecek. Allah niye cezamı versin? Allah cezamı vermiş zaten felcim.
Serdar Ortaç'ı ben çok seviyorum ya. Çok doğal bir adam gibi geliyor bana.
Ya s*** Tarkan'ı ya. Bu son programım. Çünkü ölmek istiyorum yarın. Yarın ölmek istiyorum.
Bunu bilmiyordum bak mesela.
Abicim yıllar boyunca inişli çıkışlı bir hayat yaşadın. İnsanların da bugünlerde sıkça sorduğu sorulardan bir tanesi Serdar abi mutlu mu? Gerçekten mutlu musun?
Mutsuzum. Mutlu değilim, hayır.
Hayır diyorsun.
Yeah, sure.
O nereden anlıyor şimdi?
Aleykümselam Kuatro, hoş geldin.
Normal konuşmanla
Ayaz indirdim bu arada oyunu. Bana bir bilgi geçin, ona göre videoyu yarın keserim.
cevap verdiğin zaman arasındaki farka bakıyor. Yalan söylediği zaman insanlar kalp ritmi yükseliyor, vücutta terleme oluyor, işte vücut ısısı yükseliyor ya da nefes alış ritmin değişiyor. O aradaki farktan da yalan söyleyip söylemediğini yakalıyoruz.
My heartbeat 24 hours same. You gonna catch me?
Do you want me to catch you?
Yeah, do it.
<laughs>
Benim kalp atışım hep aynı çünkü.
Gerçekten mi?
Nasıl anlayacaktı merak ediyorum.
Hı hı.
Birinciden geçtim.
Evet. Gençliğinde de çok güzel bir hayat yaşadın. Peki hayatının geneline baktığında şanslı olduğunu düşünüyor musun?
Mola atacak mısın bugün?
Evet, şanslıyım çünkü Serdar Ortaç oldum.
Atarsan alır mısın? Alırım tabii ki Ahmet'im. Alırım.
Milyonlar tanıdı. Türkiye'deki 80-90'dan fazla.
Beşliğe girersek 5v5.
Bütün Türk Cumhuriyetlerinde, Avrupa'da, Amerika'da herkes tanıdı. Şanslıyım demezsem şükretmemiş olurum, Allah'a günah olur. O yüzden çok şanslıyım. İyi ki Serdar olmuşum.
Yes, he's being truthful.
Abi bu sorumuzu da gelen tüm müzisyen konuklarımıza sorduk. Beğendiğin şarkıların da vardır ama eminim beğenmediğin şarkıların da vardır diye düşünüyoruz. Ama bir sana sormak istedik. Kendi şarkılarını beğeniyor musun?
Genelde hepsini beğenirim. Kendi yazdığım, zaten hepsini ben yazıyorum. İlk albümde daha çocukken Galata Kulesi'nin altında bir stüdyodaydık. Orada ilk albümü yaptık, Karabiberimi. O albümde sevmediğim birkaç şarkı var.
Karabiberim ne dinlendi ya.
Yani o kafayla bana iyi gelen ama yaşlanınca anlam veremediğim mesela Taşıma su, taşıma su, senin aşkın. Acı domates gibi kızarıyorum. Salak, niye kızarıyorsun? Hadi kızarıyorsan niye acı domates?
Karabiberim yeni.
Hadi domatesse niye acı? Hadi acıysa şarkının içinde ne işi var? Ama tabii yaş çok genç, her yaptığını alkışlıyorlar. O sene de beni çok alkışladılar. Her yaptığımı doğru zannettim.
Balon değil bizimkiler sevmiyor ya.
Yanlış bir şey yapıyorum, alkışlıyor. Şu alkışı
Bu sanki ama daha eskidendi değil mi? Hani şu an tam tersi yuhalıyorlar gibi bir durum var.
genelde ben canlı yayın açınca hep güzel şeyler söylüyorlar. Belki acıyorlar bana, bilmiyorum.
Ben acıma gibi bir duygu olduğunu düşünmüyorum.
Bu arada ben de yani çok kötü dönemlerden geçti evet.
Seninle
Hani adam milyonların belki milyarların içinde yüzerken bu duruma düştü. Ama işte arkadaşlar sebebi belli. Ben çok dile getirmek istemiyorum da uzak durmanız gereken bazı şeyler var.
büyüdüğü için herkes çok sevdiği için güzel şeyler söylüyor diye düşünüyorum.
Benim de bir oturmuş hali, en yüreğe çıkmış halim var.
Ben Karabiberi yaptığımda sen kaç
Seni çöpe atacağım şarkısı değildi.
yaşındaydın mesela?
Abi kendisi kesinlikle öyle Ahmet, yani bir duru olması lazım insanın. Yani bir evini kaybettiğinde ki ne evler gitmiş, kendi söylediği için çok rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Ne evler ne villalar gitmiş. Bir tane ev gittiğinde o dur demesi gerekiyor insanın.
Ha, doğmadın.
İşte duru olmayan insanın belki 7 sülalesine, çocuğunun çocuğuna yetecek bir parası vardı.
2004'te olmasına rağmen ezbere biliyor çoğu şarkını.
Birçoğunu işte o siteler aldı. İşte o kullandığı yerler aldı.
2004'te mi doğdun? Allah cezanı versin.
Ben sevmem o yorumları izlerken. Tamam bir gün izleyelim o zaman.
Hiç doğmasaydın. Oğlum 2004'te doğmak ne demek be?
Ben yorumlamayı seviyorum orayı.
Bir zamanlar lüks ve şatafat denildiğinde akla gelen isimlerden biri Serdar Ortaç'tı.
Bir durunuz olması lazım abi her noktada.
Zamanında yaşadığın o şatafatlı hayatı özlüyor musun?
Evet.
Yes, true.
Şimdi Bodrum'da konser oluyor. Arabayla alıyorlar. 3 saatte Çeşme'ye gidiyoruz. Çeşme'de bir konser daha oluyor. Yoruluyorum. Bir bakıyorum helikopter geliyor. Helikopterle Marmaris'e geçiyoruz. Yediğin önünde her şeyim var.
Selamünaleyküm. Eroyen hoş geldin.
Tabii sapıtmamak elde değil. Özlüyorum. Ama şimdi yapmam mesela.
Nasılsınız efendim?
Ama çok güzel anılar olarak kaldı.
Çoğuna da biz de memleket olarak hakimiz bu hatıraların.
Çok göz önünde yaşadım. Haklısın.
Boş zamanlarında eski günlerinden klip ve videoları izleyip duygulanıyor musun?
Evet. Evet. Duygulanıyorum çünkü Bilsem ki'yi seyrederken bir bakıyorum arkada beyaz melekler 15-20 tane. Önünde ben gencecik filinta gibi.
Teşekkürler kardeşim.
Tabii duygulanıyorum. Bilsem ki de muazzam bir şarkı.
Ah lan. Şimdi ayaklarında sıkıntı var değil mi bildiğim kadarıyla?
Bir daha da
Yürümekte niye problem çekiyor?
öyle şarkı yazamam herhalde.
Serdar abi, peki sen ilk şarkılarını yaptığın zaman senin yaratıcılığını sürdüren şey neydi orada?
Heyecan buraya at onun yanına. Vurarım bir yanına.
Aşk acısı mı?
Kimin anlamadım. Her yerinde.
İlhama pek inanmıyorum çünkü mesela şöyle düşünelim. Aşık oldun ve şarkı yazdın.
Ayaklarındaki sıkıntı neden?
O zaman 3000-5000 şarkıyı 5000 kıza aşık olmuş olman lazım. 5000 kız nerede?
<laughs>
Bazıları sevdiğim kadına evet ama çoğu hayalime yani. Öyle bir kadın hayal ediyorum, ona yazıyorum. Gerçekte yok öyle birisi. Hayatınızın aşkı nasıl olur diye çiz derler ya, çiziyorum kafamda.
Sonra onun şarkısını yapıyorsun
Eyüp hoş geldin.
Evet, onu
aslında.
Takipçi kısmı
hayal edip yazıyorum.
Belki abi gerçekten senin kalbine dokunabilen biri karşına çıkmamıştır.
herhalde öyle hatırlıyorum. Yeni gelenler hoş geldiniz.
Çıktı, evlendim, sonra aşklar yaşadım. Çıktı, oldu, bitti.
Çok seviyordu bir ara, ben onu biliyorum ya.
Eski eşinden
Bir ara çok seviyordu. Gerçekten ayrıldığı kadını çok seviyordu ve şey böyle her şeyini vermeye hazırdı. Öyle hatırlıyorum ama işte evlilik bittiğinde ne kadar üzülsek de aslında o açıdan baktığımızda daha sonra öğrendiğimizde o girmiş olduğu ya da parasını batırmış olduğu yerlerin büyük etkisinin olduğu ortaya çıktı. Bir duru olması lazım ya. Her şeyinizi kaybediyorsunuz işte. Sevdiğiniz insanı, sevdiğiniz kişileri, işinizi, hayatınızı, evinizi, arabanızı birçok şeyini de kaybetti. Bu arada nasıl arkadaşlar? Kelebek bıçak. İstanbul buluşmasında Selin hediye etti bana. Tarak bu arada. Bıçak değil, yanlış anlaşılmasın. İstanbul buluşmasında hediye geldi.
bahsetmişken onunla ilgili bir sorumuz var.
Teşekkürler İbo'cum, hoş geldin.
Eski eşini özlüyor musun?
Yok, hiç, hayır.
Bıraktı işte paranı.
Yeah, true.
Tüh.
Doğru diyor.
Tüh, bu bile yalan çıkmıyor.
Aslında ödemesinden önce. Şimdi soru konu.
Evet.
Sen içinde böyle daha değişik bir şey hissediyor musun?
Yeni gelenler yaş kaç? Nereden katılıyorsunuz?
Yok be abi.
Tanıyalım sizleri.
Şöyle bir açıklamam var işte. Aynı montu 15, aynı ayakkabıyı 10 yıldır giyiyorum. Bu doğru mu?
Evet doğru.
True.
Alamayacak param olduğu için değil. Ayakkabı zoom yapsana. Bak önlerini görüyor musun?
Kaç senelik abi bu?
<laughs>
En az 10'dur. Rusya'dan almışımdır. Bunların hepsini konserlerde gittiğim yerlerden aldım. Bir şey almama gerek yok. Yani bir güzel ayakkabım daha olsun. Ayağıma giyiyorum zaten. Ayak, ayak. Yani yere basınca ayağına bir şey batmasın diye. Üşüme diye. Üzerinde pırlanta olmasına gerek var mı?
Kesinlikle yok. Ben %100 katılıyorum sana. Peki eskiden de böyle mi düşünüyordun?
E niye o zaman cıvıl cıvıl gıcır gıcır ayakkabılar sen?
Hanım laf etmese benim de kıyafetim 3 tane tişörtüm olur, 3 tane pantolonum olur. Ben öyle yaşarım ama hanım laf ediyor.
Duru olsaydı sevdin.
Düzgün giyin diyor. Kızıyor bana.
Kesinlikle olurdu. Ne şarkılar çıkart neler var.
Sana ne de?
Diyemem abi. Bizde demokrasi var evde.
Onun adı demokrasi değil, kılıbıklık onlar.
<laughs>
<laughs> Ah pardon.
<laughs>
Az önce sen gelmeden dedim ki ben olsam dedim 3 tane ayakkabı 3 tane tişörtle yaşardım da eşim müdahale ediyor dedim. <laughs> O yüzden güldüm.
Ne karışıyorsun herifin ayakkabısına?
Abi ben şöyle gördüm. Bir evlilikte mutlu olmak istiyorsan hanımcılık en önemli şey bence.
Evet. Bana hep şey derler. Haklısın karıcığım, doğrudur karıcığım, olabilir karıcığım de kurtul.
Evet.
Ben 8 sene öyle yürüttüm. Haklısın karıcığım. İçimden böyle ama doğrudur karıcığım.
<laughs> Peki eskiden daha maddiyata önem veriyordun.
Adamdır o ya.
Bugün daha böyle maddiyatla hiçbir işi olmayan, maddi şeylerde hayattaki mutluluğu aramayan bir Serdar Ortaç görüyoruz, değil mi?
Serdar şartlıydı galiba.
Bir tane liste yapmalıyız. O listede önceliklerimiz olmalı. 1 numara, sağlık. Ayağım tutmuyor ise, kolum tutmuyor ise, parmaklarım oynamıyorsa yürüyemem, piyano çalamam, yüzemem. Eğer bunlar başımdaysa aşktan bana ne? Saçını okşarken kızın elim hissetmeyecekse ve parmaklarım oynamayacaksa bana ne o saçtan? O yüzden 1 numaraya sağlığı yazmalıyız. 2, başarı ve para. İkisi de aynı anda çünkü başarırsan paran olur. 3, aile. Çünkü mezara onlar gömecek seni. Sana onlar bakacak. En sonlarda aşk diyelim hadi, çocuk yap, evlen ve aile kur diye. Ama bir sağlık bence.
Peki Serdar abi yine yeri gelmişken sormak istiyorum.
Doğru bu arada.
Eskiden kariyerinin en başlarından beri yanında olan etrafındaki insanlar ve arkadaşların bugün hala yanında mı?
Ararsam hepsi yanıma gelir ama ben kaçıyorum ve aramıyorum kimseyi. Ben tahammül edemiyorum artık. Evdeyim ve hep yalnızım. Bana bakan annelerim var, kızı var, Sevgi, Esra.
Sağlık ve ailem annem yeterli. Oh mis.
Annem ilgileniyor, Ali var, yanımdakiler Metin var, işte bir sürü Betül.
Kesinlikle.
Artık onlar benim ailem olmuş. Yani sohbet edeyim diye bir yere gitmiyorum. Konserime gidiyorum, işimi yapıyorum. Orkestram bana babalık yapıyor. Dansçılarım bana analık yapıyor. Böyle çok mutluyum.
İnsan önce kendisini düşünüyor olması lazım. Aslında bu liste dedik ya, listede sırada ilk başta kendinin geliyor olması lazım ki bir insan kendi mutlu olmadan ne etrafındakini mutlu edebilir, ne işini düzgün yapabilir, ne de arkadaşlarını, ailesini mutlu edebilir.
Güzel konuşuyor bu arada.
Bu yaşayacaklarını önceden bilsen yine aynı hayatı yaşamak ister miydin?
Evet, isterdim.
Yes.
Neden isterdim? Çünkü harika bir 30 sene geçti, 40 sene. Tekrar rüzgar gibi esmek isterdim. Ama ben şu an 55'teyim. 55 yaşında da rüzgar gibi estiğimi düşünüyorum. Serdar Ortaç'ı istesem de yok edemem, silemem. Oldu bir kere. Bunların hangisi beni unutacak mesela? Hatasıyla, sevabıyla hatırlayacak. Unutmaya çalışsa dansöz şarkısı bir gece onu yakalayacak. Bilsem ki yakalayacak. Yazdığım onlarca, binlerce şarkının biri yakalayacak onları.
Evet.
Şey gibi düşünüyor musun? Hani böyle bir hayat yaşadığım için şu an bunu yaşıyorum.
Benim Kastamonu'da, köyümde, bir de annemin tarafı Urfa'da bazı arkadaşlarımın çocukları ayağını kaybetti. Hayatta bir suya tükürmemiş, karıncayı ezmemiş çocuk. Eğer karma olsaydı o çocuğa yapmazdı. Eğer ben pis bir hayat yaşadıysam ve bana bu ceza olarak
Kalbimi çıkarmış. <laughs>
verildiyse bunun doğru olduğunu düşünmek istemiyorum açıkçası. Allah'ın her zaman bir bildiği var. Ama dediğini düşünürsem daha güzel oluyor.
O gün de sorsak muhtemelen yine hayatta sana zor gelen şeyler vardır. O gün sorsak söylerdin ama bugün baktığında onlar çok da zor şeyler değilmiş gibi geliyor değil mi sana?
20 yaşındaki zor şey ne renk araba alacağına karar vermek. 55 yaşındaki zor şey ne zaman yürüyebileceğim diye dua etmek. Fark çok uçurum değil mi? Arabanın rengi olmayan ayağın. Hadi bakalım.
Bir Duo. Dimaj.
Yeni teknolojilerle okula dönüş zamanı.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi?
MediaMarkt.
Doğru konuşuyor.
Yalan makine yok. Tamam ya. Yapma ya.
That's a
Satımlar istediğiniz yerde istediğiniz Serdar Ortaç bence Türkçe pop tarihinin 90'lar ve 2000'ler arasındaki en büyük ismi Serdar Ortaç mı?
Yeni gelenler hoş geldiniz.
Erkeklerde Serdar Ortaç, evet.
True.
Ne sordu anlamadım.
90'lar ve 2000'ler arasındaki en büyük ismi Serdar Ortaç mı?
Sizce 90'lar ile 2000'ler arası en büyük ismi kim arkadaşlar? Nasıl? Kimi? Ha.
Erkeklerde Serdar Ortaç, evet.
Ben yok o zaman. Serkan Serdar.
True.
Serkan da.
Ben Serdar olarak cevaplamıyorum. Ben konuğun olarak söylüyorum işte.
Hı.
Abi peki internette yine insanlar tarafından çok fazla merak edilen bir şey var. Bazı insanlar bugün yaptığın bazı açıklamaları skandal yaratmak için, gündeme gelmek için olduğunu söylüyor. Sen hiç ilgi çekmek amacıyla kasıtlı bir skandal yarattın mı?
Hayır, asla.
Ayza geliyor. Ayza indiriyor mu?
True.
Yaratmadım çünkü benim sokakta yürümem bile skandal şu an. Her zaman öyleydi. 5-10 saldırı geçirdim. 3-5 kez hapis yattım. Bu 30-40 sene içinde. 3-5 kaza geçirdim. Asrın Hatası şarkısını yazmıştım. Asrın hatasını yaptı diye gazeteler başlık atmıştı. Binlerce dansöz var demiştim. Dansözler ayaklandı.
O yere ayarlamalı.
Dansözlere laf attı dedi.
Aleykümselam ABC de hoş geldin.
Evet, gerçekten iyisiyle kötüsüyle pek çok skandal ve olayın.
6'yı ayarlamamız lazım o zaman.
Nefes almam skandal şu an zaten.
Bundan rahatsız oluyor musun peki?
Utku hoş geldin.
Oluyorum.
Şey diyor musun yani, bir beni bırakın ya, ben bir kendi yağımda kavrulayım.
Oluyorum, çok zor. Yok, o yönden değil. Sokakta yürüyemeyeyim. Rahat bırakmasınlar.
Blurb var ya aşağıda.
Eğer beni unuturlarsa zaten ölürüm. Nefes alamam ki. Şımardım ve bu şımarıklık çok güzel.
Hakkımda kısmında var olması lazım.
Şuraya gelince herkesin ayağa kalkıp alkışlaması.
<clears throat> Ünleme eklemedik, bakarım ona.
Bakkal amcanın Serdar abim hoş geldin demesi. Kendini büyük hissettiriyor. Unutmasınlar, devam etsinler, şımarayım, devam olsun.
Abi her yerde söylüyorsun çok fazla borcun olduğunu ve durumunun kötü olduğunu. Peki borçları ödemek için <clears throat> asla yapmam dediğin bir şeyi yapmak zorunda kaldın mı?
Kaldım, evet.
Ne abi?
Birkaç kez kaldım. Gitmek istemediğim işlere gittim. Vergi borcu bekliyor diye çekmemem gereken videoları çektim. Normalde yapmayacağım birçok şey yaptım. Ama para bu. Para için her şeyi yapar insan. İstanbul'da yaşayanların hemen hemen %90'ı yapar.
Hiçbir konser sırasında ya da sonrasında bir hayranınla özel bir şey yaşadın mı?
Özel bir şey ne demek peki?
Ne bileyim, bir duygusal bir ilişki olabilir, bir ilişki olabilir.
Her konserimde birine aşık olurdum eskiden. Önümde kız,
<laughs> Ne kadar açık bir adam ya. <clears throat>
dünya güzeli. Ben değmezi söylüyorum mesela, yaz yağmurunu gözün içine bakardım.
Aleykümselam Baham, hoş geldin.
Aşık olurdum. Konser bitince kahrolurdum.
Nasıl çıktı?
Niye gidemedim
<laughs> Hayır hayır. Alfa yok.
yanına diye. Sadece güzelliğine bakarak aşık olurdum ve genelde hepimiz bunu yapıyoruz. İğrenç bir şey. Ya içi kötü çıkarsa?
Senin için peki bir insanın dış güzelliği mi daha önemli, iç güzelliği mi?
20 ile 30 arası dış güzellik, 30 ile 40 arası ikisi birden.
Bu videoya denk geldim.
40 ile 50 arası sadece iç, 50 ile 60 arası hiç.
<laughs>
<laughs> Miraç hoş geldin.
Böyle böyle.
Takip için teşekkürler.
Böyle abi.
Peki abicim, sektörde kıskandığın birisi var mı?
Hayır hiç. Gençken vardı, inan bana şimdi yok.
Yeah.
Peki gençken kimi kıskanırdın?
Rakiplerimi kıskanırdım. Mustafa niye benden önce çıktı? Tarkan niye
<laughs> Çok iyi lan. <laughs> Keşke izlemişim daha önce. Yeni gelenler hoş geldiniz bu arada. <laughs> Çok iyi değil mi? Çok net yani adam. Hani şey değil mi? Hiç kaçamak cevap yok.
Niçin sevdin beni beni?
Sıfır kaçamak cevap. <laughs>
Ayrılacaktık madem.
oraya gitti? Sidik yarıştırırdım kendimle. Halbuki salak ne düşünüyor ya? Tarkan ne yaparsa yapsın. Mustafa nereye? Herkesin ekmeği var. Yok illa aman o oraya ben gideceğim. Büyükçekmece'de konser vermiş, orada ben vermeliydim. Lan salak, sen 50 bin Büyükçekmece verdin zaten. Ama o yaşlarda öyle. Dayanamıyorsun.
Şu an baktığında ama aslında ne kadar saçma olduğunu görüyorsun sen de.
Sıfır. Sıfır. Şimdi keşke benim yerime Çekmece'ye o gitse derim.
Konuk olduğum bir programda hayatımdan bıktım, yaşamak istemiyorum gibi ifadeler kullanıyorsun.
Bu son programım. Çünkü ölmek istiyorum yarın. Yarın ölmek istiyorum.
Bu açıklamalarında samimi miydin?
Evet, samimiydim son derece.
Yeah, true.
Neden samimiydim?
Adam hiç yalan söylüyor.
Durup dururken hapse attılar. Zaten elim ayağım tutmuyor. Adliye koridorlarında yürütmeye çalıştılar. Evden aldılar, ayağıma kelepçe taktılar. Ben de programa katılınca artık boğazıma geldi, patladım. Bir de içki vardı. O zamanlar çok içki içiyordum. Sigara, içki. İçkiyle bir de diye MS ilacı alıyordum ki millet onu tehlikeli diye ilan etti. Sonra onu da bıraktım hemen. Korktum ama doktor verdi, ne yapayım yani doktora? O ilaç verme, hacamat yap mı diyeceğim.
O söylememiş miydi
<laughs> Acaba nereden aklına geldi ya?
alkol içmemen lazım diye?
Dedi tabii, onu da eşek kafalılığım var yani. Kontrol edemiyordum yani. Programda da içkiliydim galiba. Ama insan bunalımdayken hiçbir şey düşünmüyor.
<laughs>
Niye Michael Jackson'lar, Whitney Houston'lar 50'lerde gitti?
Evet.
40'larda gitti. Dayanamadılar. Britney Spears saçını kazıtıp sedyeye düştü. Daha 25'lerde.
Biri senin yaşadığın şeyi yaşamadan, senin iyisiyle kötüsüne başına ne geldiğini bilmeden yargılaması bence hiç doğru değil.
Onu yapmayız çünkü sen güzel arabaya biniyorsan ben de bineceğim der. Mesela ben de o zaman şey derim. Benim arabama binmek istiyorsan, benim evim gibi bir evde yaşamak istiyorsan benim yazdığım gibi şarkı yazacaksın. O yüzden kıskanıp durmayın. Bunu kabul et ve otur. Bitti.
Kumar borçlarını kapatmak için tüm telif haklarını sattığın doğru mu?
Hayır, sattığım doğru değil. Dava bir başka ama cevap hayır.
Tamam.
Okay.
Bu da mı doğru lan?
There was a lot of movement on that one.
Biraz
Okay.
Bu da mı doğru lan?
There was a lot of movement on that one.
Adam inancı gitti şey, cihaza inancı gitti.
hareketlenme oldu bunda diyor.
Ha, ama işte başka yönden, başka yönü var.
Ha tamam, lütfen abi.
Telif haklarımı sattım şöyle, ona satmak denmiyor. 5 sene kiraya veriyorsun.
Kiraladım.
Senin yerine Mahmut amca topluyor, Ahmet abi topluyor. Çünkü ben telif haklarımı toplamakla uğraşamıyorum. Her asansörde, her kafede bir şarkım çalıyor. Onları not alamazsın. Bir ekibe kiraya veriyorsun, o da senin yerine topluyor. Sen de peşin 10 lira alıyorsun. Bu kadar basit.
Bunu sadece sen değil, bir sürü sanatçı yapıyor bu arada.
Tabii hepsi edisyon şirketiyle çalışıyor. Satma değil, kiralama. Süresi bitecek birkaç seneye. Sonra ben ölünce çocuk da yok, kim yiyecek bilmiyorum, bağışlayacağım. Teliflerimi
<laughs>
bağışlayacağım. Birkaç kurum yesin. Bizim çocuklara veririm, çalışanlara
Yani bazen ev villasının çalışanlarına miras. Ne? Doğru mu bu?
Dağıtırım. Bir öleyim de yapacağım.
Abi Allah korusun böyle böyle deme ya.
Babam kadar yaşayayım, 69'a kadar.
Çalışanlarıyla kumar oynamış kaybediyor.
Abi katıldığın pek çok programda para mutluluk getirmez diyorsun. Ama işte az önce yaptığımız listede parayı ve başarıyla birlikte ikinci sıraya koydun ama tek başına parayı kastetmediğini ben biliyorum. Bir de makinede sormuş olalım. Sence para mutluluk getirir mi?
Evet, getirir.
Getirir abi.
Kesinlikle.
It's true.
Ya abi bak, para mutluluktan ziyade bugün istediğin vitrinde gördüğün bir şey aldığında, binmek istediğin bir arabayı aldığında mutlu olursun.
Getirir, niye getirir?
Ama şey değil tabii ki, dediği gibi sağlığın önüne geçemez. O arabayı aldıktan sonra o arabayı kullanamayınca bir önemi yok. Ya vücudunda herhangi bir yerini kullanamadığında o kıyafeti giymenin bir önemi yok. Yani mutluluk şöyle de gelebilir. Çok param var. Annemin istediği bir evi alabilirim. Mutluluk, sağlık. Ben de. Ya çevremdeki insanlara, şu an bir yayın yolundayım. Yarın bir gün bir şeyleri başardığımda çevremde burada benimle beraber yol yürüyen insanlara bir şey yaparım, mutlu olurum. <clears throat> Yani bunun gibi mutluluklar bence getirir.
Ben bir de hiçbir yerde para mutluluk getirmez demedim. Hep para mutluluk getirir dedim. Para mutluluk getirir, sağlık getirmez. Sağlığı satın alamaz ama mutluluğu alır. Sahte mutluluğu alır tabii.
Onu diyecektim ben de.
Yanına eşini verir, sana çocuk yaptırır, aile kurdurur. Onları bakmanı, geçindirmeni sağlar. Sadece sağlığı alamaz. O yüzden listemde her zaman sağlık bir numarada, para iki numarada.
Serdar abi şey diyor musun? Kendimi geçindirebileceğim kadar param olsaydı ama mutlu ve sağlıklı olsaydım diyor musun?
1 liram olmasın ama ayağım geri gelsin, elim geri gelsin. Ama 1 liram olmasın. Sağlığım geri gelsin, paralarımın hepsi gitsin.
Bu bence bu videoyu izleyen çok insana çok şey ifade ediyordur diyorum.
Hiçbir şey ifade etmez. Anlamaz ki. O hala kafası Maserati'de şu an. Lüks bir arabada. Yaşı gelmeden anlayamaz.
<laughs>
Abi yine internette şöyle bir şey var. Kumarda toplamda 50 milyon doların üstünde bir paraya kaybettiğin söyleniyor. Bunu bir de makinenin karşısında sormak istedik. Sen daha önce bunu yalanlamışsın ama kumarda kaybettiğin para 50 milyon dolar civarında mıdır?
Rakamı bulamam. O yüzden soruyu şöyle sor. Kumarda çok para kaybettim mi? Ya çünkü rakamı bulamam.
Sen de bilmiyorsun rakamı yani. Kumarda hayatında kazandığın paranın büyük bir kısmını, neredeyse tamamını kaybettin mi?
Evet. Kaybettim.
True.
50 milyon dolar ne yapar abi?
Evet, kaybettim. İğrenç bir şeydir kumar. Üstüne söyleyecek bir şey yok artık. Canım sıkılıyor, boş ver.
<laughs>
Kumar aileni bitirir, paranı bitirir, evliliğini bitirir, sağlığını bitirir.
50 milyon dolar.
Kumarın bitirmediği hiçbir şey yok. 3 lira kazanacaksın diye 300 liran gider. Kumar en zararlı alışkanlıktır. İçkiden daha kötüdür. Sigaradan da kötüdür. Sigara en azından yavaş yavaş öldürür. Kumar bir gecede öldürür. İntihar edersin. Dengen şaşar. Arkadaşların terk eder. Para aramaya çalışırsın.
Ah abi bırak.
Önüne gelenden borç alırsın. Bir bakarsın sabaha karşı birini aramışsın ve borç istemişsin. Seni küçültür, seviyeni düşürür, kaliteni bitirir. Böyledir kumar.
Ben çok güzel anlattığını düşünüyorum. Son sorumuz. Hasta olduğunda seni ilk arayanın Tarkan olduğunu söylüyorsun.
Kim?
Tarkan.
He.
Sonrasında da yaptığın bir yayında Tarkan'a küfür ediyorsun ve sonrasında bunun için özür dileyip pişman olduğunu söylüyorsun.
<laughs>
Özürün de gerçekten samimi miydin?
Evet, çok pişmanım. Çok.
Yeah, true.
Şimdi ben MS olduğumda çok şaşırdım. Tarkan aradı. Abi büyük geçmiş olsun. Ulan ne alaka dedim. Ben daha önce araması gereken bir sürü kişi var. Orada çok takdir ettim adamı. 15-20 sene sonra bir canlı yayın yaptım. 2 şişe içki bitirmişim. Üstüne almışım. Almışım üstüne. İlaçları saysam intihar edecek kadar ilaç almışım. Sonra bir canlı yayında karşımdaki kadın hep Tarkan'dan konuşuyordu. Ben de ya yeter Tarkan diye bir bağırdım, bir küfür çıktı ağzımdan. Acayip pişmanım. Ha, ilk gördüğüm yerde özür dileyeceğim. Diledim televizyondan da işe yaramaz. Çok çok pişmanım. Ha, bu kadar büyük şeyin arasında bağışlar bence.
Abi vallahi her şey o kadar doğru dürüst cevap verdin ki yani hani...
Bir tane yanlış ötsün istiyorum. Yalan söyleyeceğim bir soru bulalım. Bir dakika.
Abi o kadar doğru konuşuyorsun ki yani zor <laughs> bence bu sorunun cevabı şu an.
Aleykümselam Lev, hoş geldin.
Yani ne söylesek doğru söyleyeceksin gibi.
Abi şu an aynı paralar geri gelse tekrar oynar mısın kumar?
Bir daha söyle.
Şu an aynı paralar tekrar gelse kumar oynar mısın?
Evet, kesin, kesin oynarım.
<laughs> Abi ya.
It's a lie.
<laughs>
Bu da mı doğru?
Aha.
Yalan diyor buna.
Oh be!
Aha.
<laughs>
Şimdi ben kendime mi inanacağım, makineye mi? Oynarım. Nasıl yalan olur bu?
Abi
<laughs>
içinde belki bir şey vardır. Ne bileyim bir ukde vardır. Hani bu sefer doğru yap.
Yok abi, %1000 oynarım.
Vallahi mi ya?
%1000. Tabii aynı para geri gelse oynamam mı? İnşallah gelmez o para geri. Gelmesin.
Gelirse kendini tutamayacağını mı düşünüyorsun?
Önce dertleri bitiririm, vermem gereken yerlere paralarını veririm. Sonra ölene kadar boş kalacağıma gider oynarım. Yaparım yani.
Peki hayatına biri çıksa, hayatın
Ama evlenseydi çocuğu falan ya evli zaten gerçi çocuğu falan olsaydı belki farklı düşünürdü. Adam şey düşünüyor ya, hani kalacak para kimseye kalmayacak. Ben hayatımı zaten yaşadım ki severek ayrıldığı diye düşünüyorum ben. Bir şekilde seviyordu çünkü. Adam şey ya, bitmişlik mi denir, tükenmişlik mi denir? Bu hayatı ben bir daha yaşamayacağım kafası mı denir? Adam öyle yaşamak istiyor.
180 derece dönse belki başka şeyler olur.
Nasıl boşanmadı?
Kim çıkacak bu saatten sonra?
Boşandı ya.
Ben önce kendime bakamıyorum.
Yıllar önce boşandı. Çok seviyordu bir de.
Hanıma nasıl bakacağım? Geçti bitti o iş.
Peki abi tamam vallahi.
Ama bir dakika bak, şurada kırmızı niye yandı? Ya sanırım kendime dürüst olamadım ilk defa. O parayı yemem sanırım ya.
Hayır, evliydi. Hala evli değil. Evliydi, çok sevdiği bir kadın vardı. Sarışın da hatta tanınan bir manken miydi bir şeydi. Onunla boşandığı dönemleri ben hayal meyal hatırlıyorum.
Boşandığını hatırlıyorum. Onu çok seviyordu. Manken de aynen. Onunla boşandığını, kötü dönemlerden geçtiğini hatırlıyorum. Onunla evli mi hala? Ben evli mi dedim? Ben yalan makinesinde dedim arkadaşlar. Siz karıştırdınız. <laughs> Ben evli demedim ya. Boşandı dedim. Evli olsaydı çocuğu falan dedim. <laughs> Hatırlamıyorum, evli dememişimdir ama.
Ya. O çok büyük paraydı moruk, onu kaybetmem herhalde.
<laughs>
Yok yok, şimdi aklım başıma geldi.
Bugünkü aklınla geçmişe gitsen o zaman.
Haklı haklı, makine burada da yemedi.
Benim de evlilik öncesi parasal sözleşmeler, maddeler vardı gibi bir dedikodu var. Bunlar gerçek mi?
Hayır, evlilik sözleşmemiz yoktu. Boşandıktan sonra sözleşme yaptık. Yani nafaka sözleşmesi yaptık.
Bak aynen.
Evlenirken sözleşme yoktu.
Boşanmışlar.
O da yine internette gördüğümüz iddialardan bir tanesiydi.
Yes, it's true.
Serdar abi başka bir yalan çıkartamayacağız galiba. Diğeri de yalan çıktı. Çünkü sen kendinle çeliştiğin bir durum.
Acıyor, çıkarıyorum.
Aslında lütfen, lütfen çıkart. Serdar Ortaç konuğumuzdu.
Kleopatra muhtemelen.
Çok şey öğrendiğimizi, hepimize çok şey kattığına inanıyorum. 90'ların başından beri bugün de abi bize bir şeyler katmaya devam ediyorsun. Çok teşekkürler.
Var ol. Var ol.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz. See you'lar.
Koçluğu zaten 2 haftada bir
Vay be, adam ne hayat yaşamış ama ya. Hayatın, adamın yaşadığı hayatın 3'te 1, bırak 3'te 1'ini, 3'te 0,1'ini. 3'te 0,5'ini. Yaşama ama ders olsun arkadaşlar ya. İzleyen küçük kardeşlerim varsa yarın bir gün bulaşmaması gereken şeyleri öğrensin buradan. Ben 31 yaşındayım. Hani ben de zamanında gerçekten güzel paralar kazandım. Hep söylerim. Telefon aplikasyonlarından gerçekten ciddi rakamlar, güzel rakamlar kazandım. Ama hiçbir zaman düşmedim. Özümü <laughs> Emir. Emir ne yaptın Emir? Öldürdün bizi be. Emir aramıza hoş geldin bu arada. Yaş kaç, nereden katılıyorsun? Bak gerçekten güzel paralar kazandım telefon aplikasyonlarında. Hani böyle hep söylerim. Asgari ücret 1300 lirayken ben 17.000 lira para aldım. Ne oluyor dedim. Bir hafta.